Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim yağsız ve şekersiz tiramisu. Normal tiramisu'dan lezzetini ayıramayacağınız bu tiramisu'yu mutlaka deneyin. Tarifimizi hazırlamak için ilk olarak derin bir kasenin içerisine dört adet yumurtayı kırıyoruz. Yumurtayı köpürene kadar çırpıyoruz. Üzerine bir su bardağından iki parmak eksik hurma pekmezi ekliyoruz. Daha sonra bir eleğin içine bir su bardağı tam buğday unu, bir paket kabartma tozu ve iki yemek kaşığı dolusu kakao ekliyoruz. Tüm malzemeyi elekten geçiriyoruz. İlk önce robotu çalıştırmadan daha sonra çalıştırarak kek harcımızı çırpıyoruz. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz kelepçeli kalıba kek harcını aktarıyoruz. yüz seksen derecelik fırında yirmi yirmi beş dakika kadar pişiriyoruz. Kremasını hazırlamak için bir tencerenin içerisine iki yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyoruz ve eriyene kadar karıştırıyoruz. Tereyağı eridikten sonra yarım su bardağı tam buğday ununu da ekleyip bir dakika kadar kavuruyoruz. iki yemek kaşığı nişastayı da ekleyip birkaç kez karıştırdıktan sonra üç su bardağı sütü parça parça ekleyerek kremamızı karıştırıyoruz. Ve kremamız kıvam almaya başladı. Tamamen katılaştığında başka bir kaseye alıp soğumaya bırakıyoruz ve içine yarım su bardağı hurma suyu ve üç yüz gram labne peyniri ekliyoruz. Kremayı mikserle iyice çırpıyoruz ve soğuması için dolaba alıyoruz. Pişirip soğuttuğumuz kekimizi iki eşit parçaya bölüyoruz. Islatmak için iki yemek kaşığı hurma pekmezinin içine bir yemek kaşığı dolusu granül kahve ekliyoruz. beş altı kaşık kadar da su ekledikten sonra hazırlamış olduğumuz karışımın yarısı ile kekin alt katını ıslatıyoruz. Kelepçeli kalıbımızı tekrar yerleştirdikten sonra kremanın yarısını ilk kat kekin üzerine ekliyoruz.
Kaşık yardımıyla iyice düzelttikten sonra ikinci kat kekimizi de ekliyoruz. Aynı şekilde bu katı da ıslatıyoruz. Kremanın tamamını ekledikten sonra yine kaşık yardımıyla düzeltiyoruz. Dolapta üç dört saat kadar soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra kalıbından ayırıp üzerine kakao eliyoruz. Ve tiramisumuz servise hazır. Hem lezzetine hem de dokusuna bayılacaksınız. Mutlaka deneyin. Daha çok rafine şekersiz ve fit tarife ulaşmak isterseniz açıklama kısmına eklediğim videolara da mutlaka göz atın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olup zili açmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşünceye dek hoşça kalın.